La la ya la ya la ya la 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 ya la ya la ya la ya la la ya la ya la ya la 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 ya la ya.
Merhaba. Şimdi bugün günlerden Perşembe saat altıya geliyor ve ben lab'dan çıkıyorum. Bugün Münire ile canım arkadaşımla iftar yapacağız. Bizim okulun bölgesine yakın Songsu bölgesinde bir şeyler yiyeceğiz ve ondan sonra sinemaya gideceğiz. Aslında bu bizim bu planımız geçtiğimiz pazar için geçerliydi. Geçtiğimiz pazarda yine aynı şekilde iftar yapıp sinemaya gitmeyi planlamıştık. Ama o biraz böyle grip gibi olmuştu. Ne olur ne olmaz deyip buluşmadık. O yüzden o planımızı bugüne erteledik. Ben yürüyerek gitmeyi düşündüm. Bayağı da bir, bir buçuk saat falan var aslında iftara ama yürüyerek gidersem bir yirmi dakika yarım saat falan sürüyor. Hava da böyle bir güzel. Gerçi güzel dedim, şu an dışarısı hafif rüzgarlı gibi. <laughs> Neyse ama benim çok sevdiğim bir restorana gidiyoruz. Chickpeas diye bir yer. Böyle salatacı gibi geçiyor aslında, falafelci, nohut köftesinden falan yapılan bir yer. Böyle farklı çeşitleri de var. Menemenimsi, şakşuka diyorlar Kore'de. Öyle bir yere gidip yemek yiyeceğiz. Vaktimiz çok olduğu için daha sonra oradan da hemen Wangsimni'ye geçip Wangsimni durağındaki C G V'de sinemaya gidiyoruz. Fantastic Beasts: The Secret of Dumbledore diye. Fantastik Canavarlar, Dumbledore'un Sırları diye o filme gideceğiz. İkimiz de çok büyük bir Harry Potter hayranıyız. Aslında ben Fantastic Beasts'i çok hatırlamıyorum. İzledim ama yine de seveceğimi düşünüyorum. Öyle. O zaman ben Songsu'ya doğru Münire ile buluşmaya gidiyorum. Bye bye.
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see 한여름의 장마겨 yeah, yeah, 너와 있을 때 I swear 제가 먼저 zero 폭설한 게 chill there. 꿈에도 I wasn't aware. 나만 빼고 넌 모두에게 참 친절해. 배신감이 들어 단판이 태도 머릿속을 흔들 네 ibuprofen 그만해. It's time to stop. 승부욕을 자극하는 style yeah. 알면서
Ben biftekli aldım. Steak. Münire chicken'lı aldı. Burası en sevdiğim favori restoranım. Özellikle iftar için tıka basa yemelik çok güzel bir yer. Ve bizim organik limonatalarımız. Organik lemon Passion Mama. Wow. Çok tatlış değil mi? Şöyle buz böyle durdurayım.
Bir dakika, ben şimdi buna bakacağım.
Şu an sinemaya geldik ve hala hani hala mısır yiyemiyoruz sinemada. Artık şu konuşamıyorum. Ben, ben bunun hayalini kuruyorum <laughs> sabahtan beri. Bu saati bekliyoruz. Bir de yemek yerken aslında tam doymuştum. Ha, doymamıştım. İki tane daha ekmek söylerdim ben. Hani bir de hemen yiyince şey hissediyor insan. Sonra keşke o iki ekmeği söyleseydim. Şu an açım.
Söylemeliydi.
Bilirdim ben onu. Doyuramadık yine. <laughs> Yine doyamadık. Size bir sinemayı göstereyim. Belki merak edersiniz. Ya işte sinema Türkiye'dekiyle biraz aynı. Popcorn Factory. Bu Popcorn Factory'yi buraya yapsanız ne olur? Yedirmiyorsunuz ki. Gelip burası sinemadan bir saat önce bunu yiyip içeriye mi girelim yani? What do you mean? Sen ne diyorsun?
Ben bulacağım onu.
Münire de. Münire de ama Can. Ben mısır aldım, anlamam. <laughs> Gidene kadar tıka basa yerim artık. Peynirli mısır. Ama tadına bak. Tam bir Cheetos gibi.
Tamam bakacağım. Bakacağım bakacağım.
Geçen gün yemiş sanki hiç bilmediğimiz.
Ama bizimki bayağı şey. Kız sakin ye.
<laughs> Bu sinemanın içeride yiyemiyoruz da bir kaman kalmasın. Popcorn 옆에 당연히 콜라지요.
A few moments later.
on dakika. Pardon, on iki dakika. Şu anda Minire, Minire, Minire'ye verdiğimkinin geri kalanını yiyorum yani.
Hadi on beşte.
Bir sus, bundan dolayı YouTube'a koyamayacağız işte.
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어.
A few moments later.
No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도
상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? 근데 있잖아, 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어.
Bugün çok sevdiğim bir Meksika restoranından sipariş verdim. Daha önce vloglarımda bahsetmişimdir. Ve sanırım Boyan ablayla bir akşam yemeğimizde, bir iftarımızda da buraya gitmiştik. Çok seviyorum. Bir tane burrito, bir tane de chicken taco söyledim. Zaten bu Ramazan'da şey oluyor. Ya sürekli chickpeas'ten yiyorum ya gadit'ten. Ya gadit abartmayayım. Gadit bu ikinci sefer. Çok güzel. Sakin. Sakin. Yavaş yavaş. Bu video burada biter. Bir sonraki iftar yemeğinde görüşürüz.
Genelde iftarlarımda eğer eve geliyorsam, yiyorsam, dışarıdan söylüyorsam ya bu Meat Table Doshirak'tan söylüyordum ki bu sefer değişmiş. Normalde bunun yanında küçük bir tane de e, spagetti oluyordu. Tavuğu büyük tavuk oluyordu. Salataya ağırlık vermişler. Bir garip bir şey olmuş. Ya da farklı bir menü vardı. Ben mi yanlış seçtim? Ama neyse böyle mercimekli falan güzel bir salata gibi gözüküyor. Allah'tan bugün ekstra patates söylemiştim. Ya bu Meat Table'dan söylüyorum ya da Münire ile iftar yaptığımız, onu da hani çok sevdiğim için götürdüm. Zaten arkadaşlarımı götürdüğümde yani orayı beğenmeyen kalmıyor, o chickpeas falafelci. Çok harika bir yer. Ya oradan ya buradan söyleyerek yaptım. Çoğu zaman okulda falan yedik böyle dopbaptır falan. Ama bu hani beş sahura iftarlardan. İftara sahur de, sahura iftar de. Bu ne be? Patates de çok güzel. Neyse bana afiyet olsun. Yorucu bir gün oldu. Hmm. Salata çok güzel. Bir Akdenizli'nin salataya olan özlemi. Şimdi iftarımı yiyeyim. Yemeğimi yiyeyim, bir şeyler izleyerek. Mutluluk tavan olsun. Gerçi midterm haftasından dolayı yapmam gereken çok fazla iş var. Ama bunun üstüne bir de dondurma patlatırım. Bu arada bazen kampanya yapıyorlar. Kampanya değil de böyle promosyon tarzında bir şey. Ee, yemek siparişi verdiğiniz siteye Şey yaparsanız böyle review yapacağım, hani sizin hakkınızda yorum yazacağım bu yemekle ilgili derseniz kola gönderiyorlar ya da ne bileyim kola ücretsiz geliyor. Ya da bazen ekstra patates kızartması mesela. Şimdi fotoğraflarını çektim de. Kolayı bedava içerim. Kola içme ya. Şimdi karnın şişecek. Hmm. Ya mercimek salatası yemek istedim. Şimdi hatırladım. Normalde çok fazla canım çekmiyor çünkü artık hatırlayamıyorum nasıl bir şey olduklarını. Abartma ya. Neyse ben yemeğimi yiyeyim. İftarın üstüne şimdi marketten dondurma aldım. Dondurma bir, dondurma iki. İki tane dondurma aldım ve dondurmamı yedikten sonra biraz daha sonra kahve yapacağım. Yulaf sütü aldım. Normalde bunun badem sütünü falan da çok kullanıyorum ama yulaf sütü son zamanların favorisi. Yulaf sütüyle bir kahve hazırlayacağım. Soğuk kahve ve yanına da sonrası için çikolata <laughs> aldım. Artık bugün nasıl bir kriz aşeriyorsam çünkü derste çalışacağım. Yaklaşık bir saat dokuz onda ders çalışmaya başlarım herhalde. ikiye doğru falan, hani bire kadar ikiye kadar ders çalışıp sonra sahurumu yapıp tekrar uyuyacağım. Dondurmaları, bu dondurmayı daha önce yedim ama bu ilk seferim, merak ediyorum. Çeltok Ice. Candık candık çeltok ice. Candık candık diye Türk dondurması için de söylüyorlar. Candık candık şeklinde. Şimdi böyle iki tane göz bir şey çıkıyor. Diyorsunuz ki bu ne? Ee, ama aslında bu Kore'nin bu geleneksel o tatlıları var ya. O tatlıların şeyinden artık. Hmm. Böyle şu kısmı jelatin gibi. Böyle yumuşak bir şey var. İçi de çilekli böyle bir dondurmamsı bir şey. Ve ceviz taneleri var. Hmm. Hmm. Ben bunu çok seviyorum ya. Hmm. Çok mutluyum, çok.
Geçen sene bütçemin belli bir kısmı bu buz bardaklara gitmişti. Dolapta buz olmadığı için. Şu anda aslında o buzdolabımızın hani bir poşet koyma hakkımız var. Belli bir poşet hakkı. Normal dolap için ve buzdolabı için ayrı birer poşet hakkım var. Ama o kadar e, kalabalık ve tıka basa ki dondurucu kısmı. Daha önce de böyle bir raspberry, blueberry dondurulmuş almıştım. Kaybettim yani o kalabalığın içinde. Asla bulamıyorsunuz. O yüzden yurttayken bu buz bardaklardan kullanıyorum. Lab'dayken Allah'tan çok rahat oluyor. Orada küçük bir mini buzdolabımız var hocamızın odasında. Orada sürekli kahvelerimiz için buz yapıyoruz. Şimdi bu iki şeyle Starbucks termosuma, yeni termosum. Bu Starbucks termosuma, yani termos da değildi aslında. Bardağıma. Hmm. Bu sıcak içecekler için değil, soğuk içecekler için ya da su içmek isterseniz. Ben buna kahvemi yapacağım şimdi. Ha, başlayalım. Nem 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 nem. Bu plastik bardağı da kullanırım, atmayın. Aa, dişim acıdı. Sizce acaba ikinci dondurmayı abarttım mı? Hafif biraz erimiş. Tam istediğim kıvamda. Ben. Bu arada ağzının etrafı yağlı diye düşünebilirsiniz. Ağzımın etrafı yağlı değil. Annemler telefonda konuştuğumda senin ağzının etrafı niye yağlı diye <laughs> soruyor. Dudak ve dudak çevresi bölgemde egzama var. Ramazan ayında da büyük ihtimalle susuzluktan falan da çok fazla zaten dudaklarım kuruyor. Sürekli kaşıdığım için falan bu dudak çevrem aşırı derecede kırmızı ve yara olmuş oluyor. Hemen şu an şöyle bir merhemlerimi sürdüm. Yani ağzım yağlı değil. Um, şimdi ben dondurmalarımı da yedim. Kahvemi yapmaya geçiyorum. Kahvemi yapıp hemen kahvemi içmeyeceğim. Şu an biraz tıka basa doluyum. Yatağıma uzanacağım. Ve size söylediğim gibi şu an saat sekizi kırk geçiyor. Ne yalan atıyorsun? sekiz otuz yedi. <laughs> Ha, kız düzenledim ne? Düzenledim de yuvarladım. Neyse sekizi kırk geçiyor. Büyük ihtimalle dokuz buçuğa doğru böyle bir sırtımı dinlendirip e, kitap okumayı düşünüyorum. Sırtımı dinlendirirken böyle bir şey, zihnimi de boşaltayım. Programlama tarzında bir ödevim, yapmam gereken bir şeyler var. Saat dokuz buçuk on arasında da işte biraz keyfime bağlı. <laughs> Keyfimi uzatmak istiyor muyum yoksa bir an önce kalk Yapmam gereken işleri yapmayın diyoruma bağlı olacak. Ondan sonra da zaten sahur olacak. Yatıp yarın da büyük işlerimiz var, derslerimiz var, güçlerimiz var. Bu da benim genel olarak sahurda neler yediğimle ilgili. Bak hala sahur diyorum. Sahur videosunda iftar diye diye bir hal oldum. İftar videosunda da sahur, sahur diye diye. Sahur da çıkıyor ağzımdan. Sahur ne? Sahur diye diye bir hal oldum. Mazur görün beni. Dil şir, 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 <laughs> dil sürçmesi. <laughs> Aynen. Dil sürçmesi. Dilim sürçtü. Yani iftarda yediğim şeyler öyle çok farklı şeyler. Beni daha da öncesinden takip ediyorsanız bir hafta boyunca neler yediğim, bir günde neler yediğim, ne kadar para harcadığımla ilgili dolu dolu böyle farklı farklı içerikler var. Ve bir yerden sonra da artık aynı şeylere geçiyor. Tabii ki de Ramazan biraz daha gerçekten şu gösterdiğim özellikle chickpeas, meatball, meatball değil, meat table, doshirak ya da işte o Meksika yemeği, Kore yemekleri olsun, istediğim tarzda yediğim, özellikle sizlere çektiğim şeyler benim gerçekten hani oruç tuttum ve akşam hani iftarda of evet bunu yemek istiyorum dediğim yemeklerdi. Yani umarım sizler de genel olarak izlerken keyif almışsınızdır. Umarım oruçken izlemiyorsunuzdur. <laughs> Oruçken izlemek çok zor oluyor. Ben sahur videosunu da oruçken editlemiştim. Biraz zor olmuştu benim için. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben her hafta cumartesi günleri yeni video yüklüyorum. Hiçbir zaman daha erken olmuş olduğu oldu. Ama sadece bir kere vize haftamda video yüklememiştim diye hatırlıyorum. Ama onun haricinde her hafta devamlı olarak video yüklemeye devam ediyorum. Beni takipte kalmaya devam edin. Çok seviyorum, çok öpüyorum. Görüşürüz. Şimdiden iyi bayramlar.